He Başlayacak. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Osman. Bugün sizler birlikte arkadaşlar ikiz bebekle bir gün geçireceğiz. Sizler birlikte arkadaşlar ikiz bebekle bir gün geçireceğiz. Arkadaşlar burada kim var biliyor musun? Bakın burada bu, bu da Bedirhan. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu an arkadaşlar misafir değil sizlerle birlikte. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ikiz bebek göstereceğim. Bu da arkadaşlar bakın kamera kaydı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar sizlerle birlikte ikiz bebek. Bak bu bak bu video mesela on dakika çekeceğiz. Bugün sizlerle birlikte ikiz bebek göstereceğim sizlerle birlikte arkadaşlar. Şu an misafirlerimin yanındayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakalım burada birileri var mı? Evet, burada birileri yok galiba. Yani sizler birlikte arkadaşlar bugün ikizle birlikte bir gün geçireceğiz arkadaşlar. Sizler birlikte arkadaşlar ikiz bebekle bir gün geçireceğiz. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz sizler birlikte arkadaşlar. Bekleyin. Hay bakalım arkadaşlar, gör belki sizler birlikte gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar göstereyim size, bakın burada misafirlerimiz var. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın burada bu birinci bebek arkadaşlar. Gör belki bak bu da birinci bebek gördüğünüz gibi. E, bakın geliyoruz arkadaşlar. Bu da arkadaşlar ikinci bebek gördüğünüz, bu da ikinci bebek gördüğünüz gibi arkadaşlar, gördü arkadaşlar. Bu arkadaşlar ikinci bebek gördünüz bak bu bu birinci arkadaşlar gördünüz arkadaşlar, bu da şiş. Bakın arkadaşlar bu da şişko arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın bu bebeğimiz. Bak bu bu bizim bebeğimiz değil bakın gör, bu bu birinci arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şu anda arkadaşlar bu da arkadaşlar e, ikinci bebek gördüğünüz gibi. Yani şey var gör bak bakın.
Osman.
İyiyim bak videoyu çekiyoruz bak gördün mü arkadaşlar sizler birlikte arkadaşlar. Gidelim şimdi artık misafirleri görüntülemeyin. Yani arkadaşlar gör bak ikiz bebek. Bugün sizler birlikte.
Osman geçen beni videoya almamıştın.
Evet arkadaşlar burada arkadaşımız var merhaba. Şimdi gördüğünüz gibi.
Merhaba Osman kanka, nasılsın?
İyiyim sizler birlikte video çekiyoruz.
Kafam sığmıyor.
Osman hadi siz bu odada otur.
Gördüğünüz gibi.
Hadi bebeğim.
Tam otururuz.
Kalabalık oldu ya.
Tam arkadaşlar şimdi geliyoruz. Arkadaşlar gör bak ikiz bebek. Yani sizler birlikte arkadaşlar ikiz bebekle bir gün geçireceğiz. Burada arkadaşlarımız var. Merhaba.
Sen çekmiyorsun ki.
Çekiyorum burada. Bak burada.
Ya benim kafam yetmiyor.
Ya o da onu sil baştan çek.
Bak bu. Evet arkadaşlar sizler birlikte arkadaşlar. Yeniden çekemem videoyu. Çünkü arkadaşlar.
Hayır hayır, benim yüzüm gözüktü. Sil onu hemen.
Yok yok silmem.
Ya ne olacak lan?
Sil vallahi sil baba.
Hı. Yok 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 silmem. Arkadaşlar bekleyin arkadaşlar. Bak bekleyin. Şu an arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar video çekiyoruz. Burada arkadaşlarımız var.
Aynen.
Evet.
Merhaba. Ulan yine benim Osman, Bedirhan, ben.
Şu an. Evet şu kapıyı bir kapatalım ya.
Arkadaşlar bakın.
Şu an.
Aa ben, ben de onu biliyordum.
Şu an arkadaşlar.
Bakın benim spor arabam iki yüz mi iki yüz milyon değil, iki milyon.
Şu an arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar.
iki milyona bir arabamı aldım.
Gördüğünüz gibi.
Burada arkadaşlarımız var arkadaşlar.
Gel kanka Modman P'ye gönderi yapalım.
Gördüğünüz gibi.
Allah.
Şu an arkadaşlar görmek arkadaşlar birlikte arkadaşlar.
Lan G'yi biliyorum, onu da parçalarız.
Burada arkadaşlarımız var.
Osman bir dakika bir şey söyleyebilir miyim?
Ne söyleyeceksin?
Modman P buradan sana bir şey söylüyorum.
O Mbappe kanalı o, o cezası verecek o Mbappe. Onun ceza bedelini ödeyecek o Mbappe kanalı.
Eğer ödemezse kanını alacağız.
Onun intikamını alacağız. Değil mi arkadaşlar?
Ben de ka- kendime kanal açacağım. Modman P'ye sinir olayım diye, e, so- sinir olsun diye Modman P.
O Mbappe'ye küfür et. Ya küfür etme yani. Şimdi arkadaşlar birlikte arkadaşlar.
Videoda küfür etme.
Allah senin belanı versin Modman P.
Lan ne yapıyorsun? Kameraya gelme. Bu yani gör arkadaşlar.
Lan beden videoda küfür etme.
Küfür etmeyin.
Bak buraya böyle oturuyorum böyle.
Sizler birlikte arkadaşlar.
Bak bak burası açık buraya.
Şu an arkadaşlar.
Galiba idrar falan yapıyorsun böyle.
Gördüğünüz gibi arkadaşlarımız arkadaşlar.
Sonra böyle kapatıyorsun.
Şu an arkadaşlar.
Oho.
Gördüğünüz gibi sizler birlikte arkadaşlar.
Süper araba iki milyon.
Bir tane kız var, adı da Nazlı arkadaşlar. Neyse onu söylemeyeceğim.
Bunun bir üst modeli seksen milyon dolar.
Arkadaşlar şu an arkadaşlar. Burası şu an Bahçeşehir. Bahçeşehir'i götüreyim size bak.
Osman video, videoda sıkıcı oluyor.
Sizi öldürdük kanka.
Tek bir yerde kaldık.
Evet şu an burası Bahçeşehir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Bahçeşehir. Görmez sizlerle birlikte.
Başka şey.
Gel kamera alacağım. Kamera almam lazım. Sizlerle birlikte arkadaşlar video çekiyoruz.
Moda P'ye telif atacağım.
Evet o Mbamppe'nin intikamını alacağım.
Atamazsın ki.
Sizlerle birlikte arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Gidelim bakalım. Arkadaşlar ikiz bebek.
Moda P'ye telif atalım Bedirhan.
Sizlerle birlikte arkadaşlar ikiz bebek. Gidelim bakalım.
Arabamı park edip geliyorum.
Hadi bakalım gidiyoruz.
Sen YouTube kanalı açarız.
Sizlerle birlikte arkadaşlar bakalım.
Osman
Arkadaşlar gidelim. Burada Nazlı var, o bizi görmesi. Yoksa videomuzu siler bu. Durun arkadaşlar bakalım.
Merak e, hani
Evet. Arkadaşlar şu an misafirler gelmiş.
hani son iki tur Fortnite oynayalım dedik.
En doğum günü kutlayacaklar arkadaşlar.
İkinci olduk hep.
İkiz bebek. Sizler birlikte arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ikiz bebek var.
Sen de Noob kendini almış biliyor musun?
En ikiz bebek şu an gördüğünüz gibi.
Helikopterle öldürdü lan bizi.
Burası benim evim değil arkadaşlar.
Ben de Fortnite'da
Gördünüz mü? Sizler birlikte arkadaşlar gördüm arkadaşlar şimdi.
üç tane adamın üzerinde sürdüm, hepsini de gebert.
Yani arkadaşlar bugün sizlerle lütfen video like atmayı ve kırmızı abone video like atmayı unutmuyorsunuz.
Kamyon vardı ya burada. İşte o kamyonla adamların üstüne bir sürdüm.
Hedefimiz yirmi like arkadaşlar. yirmi like gelirse arkadaşlar.
Bir de kamyon çimende hızlı gidiyor, haberin olsun.
Arkadaşlar. Merhaba. Bak şimdi gel misafirlere gidelim.
Lan ırmağa gidiyor.
Ana Nazlı görmesin, Nazlı görmesin.
Evet.
Evet o görürse bizim bizim başımıza ne belalar.
Videoyu durdursana bir kanka.
Osman.
Yok.
Videoyu durdurup
Ee, olmaz, hayır, video durmak olmaz.
Osman beni göstersene.
Bak bu da Bedirhan gördüğünüz gibi.
Bak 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 senin araba.
Bakın bu Bedirhan. Gördüğünüz gibi Bedirhan var. Şu an arkadaşlar.
Gerçek hayat Fortnite arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar. Burada arkadaşlarımız var arkadaşlar.
Oo, ay üzülüyorum.
Arkadaşlarımız. Arkadaşlar.
Lan sen
Arkadaşlar şu an ikiz bebekle.
Bak biz iki bebek.
Evet arkadaşlar. İkiz bebek şu an ikiz bebek göstereceğim. Arkadaşlar bizi görmesin. Bakın orada.
Osman iki yüz bebek diyor ya.
Arkadaşlar şu an orada gördüğünüz gibi.
Öyle yerine geçsene.
Bakın Nazlı orada, Nazlı bizi görmesin. Valla bizim mahveder ya.
Değil.
Arkadaşlar şu an arkadaşlar gezelim balkonu size. Gezelim mi balkonu arkadaşlar? Şu an gezelim mi?
Gezmeyelim gezmeyelim, orada kamera var.
Arkadaşlar like atmayan yetmiş sekiz e, saniye içinde Ee, kafası blok olacak.
Şu an. Evet. Kafası blok olacak arkadaşlar. Yani arkadaşlar yoksa kafası blok olur, anladınız mı beni?
Aynen.
Arkadaşlar video like atın.
Roblox, Roblox'taki hackerlar gibi.
Evet. Şu an arkadaşlar.
Kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Herkesin e, annesi ve babası e,
Kanala abone olmayan Minecraft'taki ad, kafa adama dönüşür. Değil mi arkadaşlar? Şu an arkadaşlar Bedirhan ne yapıyorsun? Bedirhan yapma Bedirhan arkadaşlar.
Ulan videoya çıktım.
Beda, Bedahan iki yüz beygirle gidiyor.
Arkadaşlar.
<laughs> iki yüz beygir.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bedirhan merhaba. Evet arkadaşlar Bedirhan burada arkadaşlar. Gördünüz mü?
Jimnastik salonunda Bedahan.
Osman beni de çeksene.
Bedirhan, me Bedirhan merhaba, okulu nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Evet.
Okulumuz çok iyi.
Okulda kalmadın değil mi kanka? Ama biraz sıkıntı yaşıyorum arabada.
Ne haber Osman?
Sınıfımızı söylemeyeceğiz.
Yok ben okulda kalmadım. Ben de kalmadım. Ben okulu geçtim.
Sınıfı söylemeyin.
Bu gerizekalı kaldı mı?
Şu an.
Yok.
Bakın arkadaşlar sizler birlikte.
Bunun kalacağı mı var?
Arkadaşlar Bedirhan başımıza fena oldu.
İlkokulda Bak bak drift drift.
Yani arkadaşlar bakın arkadaşlar. Bedirhan sakın beni ezme.
Sen Bedahan orta
Yok ezme.
Driftimi göster.
ortaokula Bedahan Bedahan ortaokula gidersen dikkat, çok dikkatli olman lazım.
Arkadaşlar şu an arkadaşlar bakın gidip bakalım arkadaşlar, bakalım orada birileri var mı?
Her şeyi unutmaman lazım.
Arkadaşlar şu an doğum günü kutlayacaklar. İkiz bebek gösterdim. <gasps> Allah gördü bizi. Arkadaşlar bizim başımıza bela olacak.
dört dört puan.
Nazlı bizim başımıza bela olacak.
Nazlı bizi gördü.
Ben dört puanla teşekkürü kaçırdım.
Arkadaşlar şu an.
dört tek bir sınav yüzünden.
Şu an bakalım orada mı? Ah dur, onu göstermeyelim. Onu göstermeyelim.
Ama
Bakın orada. Bakalım.
dördüncü sınıfa geçtim.
Bakın orada işte göstermeyelim de. Hadi bakalım.
Oğlum ben daha yeni birinci sınıfa geçtim.
Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi sizler birlikte arkadaşlar.
Dördüncü sınıfa.
Bakın arkadaşlarımız var, arkadaşlarımız.
Kesin haliyle.
Sizler birlikte arkadaşlar arkadaşlarımız var. Şu an.
Osman.
Ne oldu? Şu an.
Abi
Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi sizler birlikte arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen video like atmayı unutmayın.
Osman bizi çek.
Arkadaşlar size ikiz bebek gösterdim.
Araba savaşları.
Şu an bizi görmesin Nazlı, eğer bizi görürse var ya bizi öldürür.
Gel, gel merak.
Değil mi arkadaşlar?
Osman, Osman bir gelir misin?
Bakın.
Modman P'yi burada gönderi yapacağım.
Monpampe intikamı zamanı. Monpampe'nin intikamını alacağız. Değil mi arkadaşlar?
Çocuklar.
Monpampe intikam.
Gelin gelin bakalım.
İkiz bebek arkadaşlar şu an misafirler var. Onları göstermek istemiyorum. Sonra babam der ki videoyu sil, yani videoyu silmemi, silmemi istemiyorsanız. Dur arkadaşlar şu an. Arkadaşlar şu an. Gör arkadaşlar bakın burada kim var biliyor musun? Bakın gördüğünüz gibi bu da ikiz bebek. Seni göstereyim mi videoda? Tamam. Bakın burada ikiz bebeğim. Bakın ikiz bebek. Bu, bu birinci arkadaşlar. Çıkalım buradan arkadaşlar, çıkalım.
Kendimi sen nasıl sen de çek.
Şu an gel çıkalım şu an.
Canım bir saat.
Burada doğum günüm var.
Nazlı sen de çek.
Burada doğum günü var. Ben on iki Haziran'da doğdum pek arkadaşlar. Çıkalım buradan. Şu an evet bebekleri gösterdim sizler birlikte arkadaşlar.
Bilmiyorum. Bir de B Osman beni çek Osman.
Bak burada Bedirhan var. Bakın görüyor musunuz? Burada Bedirhan. Burada da evet var.
Allah Ayak gibiyim.
Bedirhan'a dikkat edelim.
Ayak gibiyim. Bacağım bacak gibiyim.
Şu an arkadaşlar.
Osman bak.
Bedirhan beni ezme.
Drift çekeceğim.
Arabayla. Bedirhan.
Allah.
Bedirhan sen kanalı aç, sen de videoyu çek.
Göster beni göster.
Gösteriyorum ama beni ezme. Oha Bedirhan'a. Arkadaşlar şu an kim var? Evet arkadaşlar.
Osman.
Arkadaşlar şu an arkadaşlar bugün sizler birlikte arkadaşlar.
Biraz sıkıntı yaşıyorum.
Bugün arkadaşlar şu an ikiz bebekleri niye gösteremiyorum? Çünkü arkadaşlar Nazlı bizi intikamımızı alır. Şu an arkadaşlar şu an ikiz bebekleri gösteremiyorum, misafirler var.
Arkadaşlar. Kanka bir tek ben konuşabilir miyim bir iki dakika videoda?
Evet konuş.
Arabada Bedirhan oturunca Bedirhan.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın Osman ilk videosunu korkmadan facecam'li çekti bak. Ben de Osman'ın videosuna çıktım. Ama Modman P asla facecam'li video çekmez.
Evet. Monpampe intikam alacağız o Monpampe'den.
Aynen.
Beni de göster.
O kanının intikamını alacağız. O Monpampe intikam alacak.
Aynen.
Alacağız o Monpampe. Arkadaşlar gidelim o kanının intikamını alalım. O ölecek arkadaşlar. O Monpampe intikam ala, ondan intikam alacağız. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar Monpampe'den intikam almaya çalışacağız. Monpampe'den intikam alalım. Onun hesabı ödeyecek arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Monpampe arkadaşlar misafirler geldi. Onları istemek istemiyorum. Evet. Yani ikiz bebekler var arkadaşlar. Güzel birlikte arkadaşlar. Yani ikiz bebek var. Onları göstermek istemiyorum. Misafirler var şu an. Evet. Arkadaşlar şu an doğum günü kutluyorlar. Bakın arkadaşlar ikiz bebek gördüğünüz gibi sizler birlikte arkadaşlar. Bakın burada bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane ikiz bebek var arkadaşlar. İkiz bebek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ikiz, iki tane ikiz bebek var. İkiz bebek ne arkadaşlar? Üçüz olsaydı var ya ooo neler yapardı.
Osman, Osman şey geliyor.
Siyah. Neyse hadi bakalım videomuzun sonuna gelelim.
Nazlı geliyor Nazlı.
Hadi bakalım videoyu tıklamayı unutmayın. Hadi bakalım görüşürüz. Bay bay.